Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaklaşık yarım saat içinde burada olmasını bekliyoruz. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Akbolat sizlere gösterecek. Hatırlanacağı üzere yirmi dört Temmuz tarihinde Ayasofya Camii ibadeti açılmıştı. seksen altı yıl aranın ardından ilk cuma namazını yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla yapılmıştı. Hatta o cuma namazını da Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş kıldırmıştı. İşte bu üçüncü cuma namazı olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de burada olacak. Cuma namazını kılacak. Cami içine sınırlı sayıda vatandaşın, sınırlı sayıda cemaatin alındığını söyleyebiliriz. Ama Ahmet'in de gösterdiği gibi caminin ana giriş kapısının hem sağ hem de sol tarafında özel bariyerlerle bölmeler yapıldı. Seccadeler serildi. İşte gelen vatandaşlar, cuma namazını kılmak isteyen vatandaşlar da kendilerine ayrılan bu alanda cuma namazlarını kılacaklar. Az önce bu bağlantıyı yapmadan önceki haberlerde de hep ekonomiyle ilgili gelişmeleri izledik. Sen de sormuştun Uğur, Cumhurbaşkanı Erdoğan soru yanıtlayacak mı diye. Evet, yanıtlamasını bekliyoruz. Şayet kameralar karşısına geçerse sorulacak ilk soru kuşkusuz ekonomi alanındaki son gelişmeler olacak. Dün İstanbul'da yapılan ve üç saat süren o Merkez Bankası B D D K ve bankacıları tarafından yapılan o kritik toplantı, kritik toplantıda alınan kararlar yine gündemde olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu sorulacak. Aynı zamanda Mısır ve Yunanistan arasında imzalanan deniz yetki anlaşması olacak ki bu anlaşmaya Türkiye sert tepki göstermişti. En sert tepki şu saate kadar Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan geldi ve biz bu açıklamayı yok hükmünde kabul ediyoruz dedi. İşte bu konuda yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorulacak başlıklar arasında ve son ayların maalesef vazgeçilmez gündemi koronavirüs salgını, vakalar her geçen gün artıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca uyarı üstüne uyarı yapıyor. Şimdi herkesin aklında ortak bir soru var. Acaba yeni önlemler, yeni kısıtlamalar gelecek mi? Bu soruyu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bizzat yönelteceğiz Uğur.